Maratonun sonuna geldiğinde bacaklarındaki dermanın bittiği o son 195 metrede aslında kime kızman gerektiğini biliyor musun? Kısa rehberlerin bu bölümünde maraton mesafesinin neden 42.195 metre olduğunu anlatıyoruz. Seni 1908 Londra Olimpiyatlarına götürelim. O güne kadar maratonun standart bir mesafesi yoktu. Genellikle 40 kilometre koşulurdu. Ancak İngiliz kraliyet ailesinin o gün küçük bir kaprisi tuttu. Yarışın Windsor Kalesi'ndeki pencerenin altından başlaması ve stadyumdaki kraliyet locasının tam önünde bitmesi istendi. Prens ve prensesler yarışı rahat izlesin diye parkur mecburen uzatıldı. Ortaya çıkan yeni mesafe tam 42.195 metreydi. Peki bu ekleme neye mal oldu? İtalyan koşucu Dorando Pietri stadyuma lider girdi. Ama o eklenen ekstra mesafe yüzünden gücü tükendi. Bitiş çizgisine metreler kala tam 5 kez yere yığıldı. Destekle bitirdiği için de diskalifiye oldu ve altın madalyayı kaybetti. İşte o gün yaşanan bu olayın ardından 1921'de bu küsuratlı mesafe resmi standart ilan edildi. Yani bir dahaki sefere o son 195 metrede canın yanarsa Dorando Pietri'yi ve o kraliyet balkonunu hatırla. Bu hikayeyi koşu arkadaşına gönder, suçluyu o da öğrensin. Ayrıca yorum yapmayı ve daha fazla içerik için bizi takip etmeyi unutma.